Değişikliğine niye ihtiyaç duymuşuz? Ne yani, izin ve icazeti sizden mi alacaktık? Bunlar çılgına dönüp kudursalar da millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyeceğiz.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup kürsüsünden Hayır Koalisyonu üyelerini sıraladı. Ne diyeceğimizi size mi soracaktık diye seslendi.
C H P, H D P, FETÖ, P K K, D H K P C, Ö D P, E M E P, Türkiye Komünist Partisi, eli kanlı aydınlıkçılar, sözcüler, fitne çağcılar, Cumhuriyetten geçinen fesat yuvaları, kendilerine milliyetçi diyen dar ve güdük bir grup ağız birliği etmişçesine M H P'ye bindiriyor, M H P'ye saldırıyor. Niye evet diyormuşuz? Biz de diyoruz ki size ne? Size mi soracaktık?
Bahçeli rejim değişikliği aldatmacasına işaret etti. Bu oyunun da Hayır Koalisyonu ürünü olduğunu söyledi.
Rejim değişikliği diye Kızılca kıyameti ko- koparan C H P ve yanında hizalanmış terör ve bölücülük konsorsiyumunun yalanlarını boşa çıkarıp sistemsel yenilenme için güçlü bir evet diyoruz.